Ne de yakıştı benim kuzuma. Teyzesi gel bak, yeni cicilerimizi giydik.
Oy, maşallah. Üstünde paralansın. Bak, ben de sana cici getirdim. Giy bunu kızım. Münevver bunu mezuniyetinde giymişti. Kimse hatırlamaz. Bunu giy. Şöyle saç. Ya şu saçlarını başlarını da bir değiştir. Mısır püskülü gibi salıyorsun onu öyle. Yani bir yandan ayır, topuz yap. Bir değiştir yani. Değil mi?
Ne için bu hazırlık?
Nişana katılacaksın.
Ben mi?
Tabii kızım, onların çocuğuna bakıyor. Hakkın senin. Şimdi bu elbiseyi giyiyorsun. Şöyle iyice bir güzelleşiyor. Bütün güzelliğini ortaya çıkar. Hadi bakalım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Vay. Süt annesi güzel diyordum ama ablası ona beş basar.
Hoş geldin.
Nereden çıktı bu? Kapıdan kovsan bacadan giriyor.
Ne olacak? Nişana gelmiş.
Beni kırmadın, sağ ol.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ablacığım, hoş geldin.
Çok güzel olmuşsun.
Asıl sen güzelsin.
Bence ikiniz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Merhabalar efendim. Efendim merhabalar.
Hoş geldin Uygar oğlum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Buyur.
Yusuf'um. Celal Beyler geldi.
Tamam anne, geliyorum.
İyi akşamlar Hamiyet Hanım.
İyi akşamlar.
Müsaadenizle.
Cemile abla.
Ay Yiğit, ne işin var burada senin, ödümü patlattın.
Abla Allah'ını seviyorsan yardım et bana. Bak Münevver'in geleceği söz konusu.
İyi misin kızım?
Gayet iyiyim. Ne oldu, ne vardı?
Çok güzel olmuşsun. Söylemeden edemeyeceğim ama. Belki bana kırıldın, kızdın. Ama şu an Yiğit'le senin nişanında olmak için neler vermezdim biliyor musun?
Beni çağırıyorlar galiba abla.
Özür dilerim Münevver Hanım, izninizle.
Bir şey mi oldu Cemile?
Uygar Bey'imiz de çok beyefendi maşallah.
Teşekkür ederiz.
Hamiyet Hanım, bir bakar mısınız?
İzninizle. Ne diyorsun Allah aşkına Cemile? Koskoca pasta. Şimdi nereden bulacağız gece yarısı? Çok mu ezilmiş?
Vallahi bilemedim ki Hamiyet Hanım, bir de siz bakın isterseniz.
Hay aksi şeytan. Bir yandan yağmur, bir yandan pasta. Tövbe yarabbim.
Havva! Havva kız neredesin?
Ay ne bağırıp duruyorsun? Havva yok.
Nerede?
Konakta. Nişan var ya, oraya davet edilmiş.
Sen gez bakalım Havva Hanım. Yakında kendi nişanın olacak haberin yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.